Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yaptığım son koşuyu paylaşmak istiyorum. Ee, bugün fırsatım olmadığı için iki enerjiyi ikisini birden kullandım. Normalde sıfır beş sıfır beş kullanıldığında daha iyi imkan sağlıyor. Çünkü e, hem sıfır beşi sıfır altı olarak enerji olarak değerlendiriyor. Yani sonda kalan biri de iki enerji sıfır nokta iki enerji olarak kullanıyor. Hem de e, dört parça böyle yaptığınızda otomatikman e, iki nokta iki enerji gibi değerlendiriyor. Gördüğünüz gibi şu anda benim bir fırsatım yoktu. E, iki enerjiyle yoluma başladım. Hem ayakkabımın günlük e, bir koşuyla ne kadar, bir özür dilerim, bir yürüyüşle ne kadar kazandığını fark etmek istedim. Hem de e, ayakkabı masrafını çıktıktan sonra ne kadar e, dolar kazandığını ve T L miktarının ne kadar olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şu anda e, dönüş güzergahına geçtim. E, çünkü bin yüz kırk adım attım. E, sıfır iki enerjimde kaldı. Artık bitirmek üzereyim. E, evden bir amaç uğruna çıkmıştım. O amaç uğrunu geçtim. E, ama sıfır iki enerji olduğu için e, onu bitirip amacıma doğrultusunda hedefime varmak istedim. O yüzden şu anda bir U dönüşü yaptım. dört buçuk kilometre, dört nokta sekiz kilometre saatteki hızımla e, Common bir ayakkabıyla koşuyorum. Wolker bir ayakkabıyla koşuyorum. Şey yürüyorum arkadaşlar. Yürüyüş ayakkabısı. Şu anda bin iki yüz adım oldum. dokuz nokta on beş yirmi diye şu anda gördüğünüz gibi sıfır enerjide kaldı. Artık son partiyi toplayıp e, ayakkabı giderlerini e, sizlerle birlikte ne kadar gider olduğunu baktık. dokuz nokta seksen dört G S T verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bin iki yüz yirmi adım ve iki enerjiyle yürümüştüm arkadaşlar. iki enerjinin ikisini de kullanmıştım arkadaşlar. bin iki yüz adım öyle çok büyük adım değil. E, herkes çok rahatlıkla günlük görevi yerine getirebilir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> yürüyüşüme baktık. E, arkadaşlar ayakkabının, ayakkabının, e, giderini de hesaplayacağım arkadaşlar sizinle. Şu anda tamir masrafı iki nokta yirmi sekiz G S T oldu. E, yüzde yüz yaptım ben bu arada. E, gördüğünüz gibi. E, ayakkabı tamir masrafından sonra benim şu andaki G S T miktarına bakıyorum. G S T'nin birim fiyatına bakıyorum arkadaşlar. G S T şu anda altı altmış dört fiyatında. altı altmış dört fiyatında, e, G S T'yi yaptık. E, çarpı yedi buçuk G S T yapmıştık. kırk dokuz nokta sekiz dolar yaptı. Çarpı on beş liradan hesapla, on beş nokta beş dolar liradan hesapladı. yedi yüz yetmiş iki lira gibi bir rakam yaptı. Çok temiz. Gayet güzel. Herkesin yapabileceği bir, e, görev. Herkesin kazanabileceği bir rakam. Ben bu ayakkabıyı arkadaşlar on bir nokta altmış sola almıştım. on bir nokta altmış sola. Bu zamana kadar da yaklaşık, e, yani şey yapmak istemiyorum ama dört bin dolar yakın para kazandım. E, sağlıcakla kalın arkadaşlar. E, sorularınızı alabilirim her zaman. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.